Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TCL TV'de renk ayarlarının nasıl yapılacağını bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. TCL TV kumandanızdan menü tuşuna basmanız gerekiyor. TCL TV kumandanızı elinize alın. Buradan menü tuşuna basın. Buradan görüntü ve renk ayarlarını göreceksiniz. Menüye girdiğinizde görüntü ve renk ayarları seçeneğini göreceksiniz. Görüntü ve renk ayarları seçeneğine basın. Buradan görüntü ve renk ayarlarından kendinize uygun görüntü ayarını ve renk ayarını yapılandırabilirsiniz. Renk ayarı olarak işte hangi tonda daha çok televizyonunuz bulunsun bunu seçebilirsiniz. Ya da televizyonunuzun işte görüntü oranı kaç olsun, bu gibi seçenekleri dediğimiz gibi ekrandaki adımları takip ederek ulaştığınız TCL televizyonun görüntü ve renk ayarlarından kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.